Herkese selamlar, herkese merhabalar. Konuğumuz T M C Ayça. Ayça hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Ben Ayça'yı uzun zamandır tabii ki tanıyorum. Son bir yıldır çektirmedik kalmadı. Sağ olsun. Sonunda da kurtuldun diyebilir miyiz?
Yok hocam, estağfurullah.
Yani diyebilir, yok şaka tabii ki.
Sizden değil de yani sınavdan kurtuldum çok şükür.
Ha benden kurtuldunuz değil mi bence ne? Her hafta git gel git ya buna kardeşim ya benim gibi bir adam mecbur her hafta ders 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 falan.
<laughs>
Neyse sonuç itibariyle Ayça on sekiz bin sıralama. Sen kimsin kadar bir kendini tanısana böyle geçmişinde ne oldu?
Ben
üç yıldır sınava hazırlanıyorsun. Birazcık anlat sonra ben soruları soracağım teker teker.
evet üçüncü yılımda. Ben iki bin on sekizde de sınava girdim, iki bin on dokuzda da girdim, iki bin yirmide de girdim. İlk yıl sıralamam seksen bir bindi. Sonra doksan bir bine geriledim. En son yılda on sekiz bine çektim.
Yani seksen bir, doksan bir hop on sekiz.
Aynen.
Önce o başarısız yılını biraz konuşalım mı? Ne oldu orada? Niye öyle oldu?
Ya benim başarısız o ilk mezun yılımda, geri çektiğim yılımda yani çok fazla işte psikolojik olarak kendimi şartlamıştım açıkçası. Şey demiştim.
Olmayacak diye mi?
Evet yani yapamayacağım ya da e, karamsarlık çok fazlaydı.
Hmm.
Bir de hani şey düşünüyordum böyle, bu sınav olmazsa hani ben bittim. Bir de bu yıl bizim hani şeydi, üçüncü seneye kalan çok fazla yoktu.
Hmm.
Ben dedim mezunum, hani mezun olan herkes gidiyor, ben de giderim diye düşündüm.
<laughs> Onun rahatladı ama hepsi birbirine girdi herhalde sonra.
Aynen. Aynen. Sınavı
Peki çok kötü bir duygu değil mi ya? Böyle bir geliyor doksan bir bin. Nasıl ya? Biz geçen sene bunun daha iyisini yaptık falan.
çok kötü bir duygu. Yani ben zaten o e, yapamazsam bittim kafasıyla girdiğim için sınava girdim zaten. O heyecanla onu da yapamadım. Sınavdan ağlayarak çıktım. A Y T'ye <laughs> ağlayarak girdim. Sonra o seneyi öyle bir mahvetmiş oldum.
Peki bunu niye sordum bu kadar biliyor musun? Çünkü eminim şu an sıralaması geçen yıla göre daha kötü gelen gençler de vardır.
Tabii ki.
Emin ol vardır. Sen şu an onun için de bir umutsun.
Aynen.
doksan binden ya da yüz binler civarına şu anda acaba gitsem mi kalsam mı işte diyenler için de şu anda dinleyecekler arasında ciddi bir umutsun. O yüzden bu kadar detay soruyorum. Peki sonra doksan bir binden dedin ki ben bir sene daha mezuna kalacağım.
Aynen.
Ee, nasıl bir karardı o?
Bu nasıl bir karardı? Önceden fark etmiştim hani sınavdan ağlayarak çıktığım için. Dedim ben mezunum kesin. Sonra sonuçlar açıklandı. Kesinlikle mezunum. Aynen.
Bir de ağladın orada ama.
Evet, orada bir de ağladım.
Tamam.
İşte Ağustos'un ortaları geldi. İşte tercih zamanları. Herkes tercihini yaptı falan. Ben dedim artık bir şeyler yapmalıyım.
Tamam.
Ee, zaten sizinle tanışma fırsatı buldum. Sizin de desteğiniz çok büyük.
Orada bizimle tanıştın. Aa, estağfurullah.
Aynen.
Ya ben orada şey, şunu soracağım. doksan bir binden daha da kötü gelme şeyinden hiç korktun mu yıl içinde?
Çok korktum.
Peki o zaman şunu soracağım. Az önce kurduğun cümle çok önemliydi. Mesela dedin ya kendine yakıştıramadığın bir sınava. Bunu biraz açsana. Şimdi mesela bu yıl şu an otuz yedi binde olan bir öğrenci de dinliyor. Belki burayı yüz yedi binde, beş yüz yedi bindeki öğrenci dinliyor. Kendine yakıştıramayanlar vardır ama bu ne demek? Bana bir açar mısın burayı?
Ee, kendine yakıştıramam. Yani ben sonuçta kötü bir okuldan mezun olmamıştım.
Bu bir.
Çevremdekiler böyle iyi sıralamalar yapmışlar falan.
İki.
Ben de onlardan çok kendimden farklı olduğunu düşünmedim açıkçası. Ben yapabilirim diye düşündüm.
Hmm. Güzel. Yani buna göre bir kıstas yaptın.
Aynen.
Dedi ki aslında bu ben değilim.
Evet.
Çünkü bazen öğrenciler geliyor gerçekten ben bunu çok yaşıyorum. Yani hocam diyor sonucu önünüze koymam. Bu ben değilim diyor. Vallahi ben değilim. Hatta bazen sonucu hiç göstermesem hocam ben değilim çünkü o falan diyenlere ben ciddi anlamda destekliyorum bu öğrencileri.
Aynen.
Evet diyorum o, o değil. Hakikaten bu değil. Peki sonra ne oldu? Geldi seninle görüştük. O gün zaten bir süreç başladı. Sonra neler değişti senin hayatında?
Sonra neler değişti? Ben zaten dershane düşünmüyordum.
Evet.
Dershane değerlendirebilen için çok e, güzel bir yer gerçekten.
Değil mi?
Yani ben de hep zaten lise boyu, işte ortaokulda bile dershaneye giden bir insandım. Özel bir kursa gitmedim, özel bir ders almadım. İntegralden bir tek Ders almıştım. O da zaten <laughs> ben hocam dersim bitti sonra konular kaldırıldı zaten.
O da <laughs> zaten hakikaten ya, o kadar para, son para ver.
Aynen.
Nasıl ya? Hocam parayı geri alabiliyor muyuz? Yok, gitti artık.
Aynen biraz öyle bir talihsizlik yaşadım.
Kursa gitmedin, komple YouTube falan. E, peki insanlar demez mi?
Aynen YouTube.
Nasıl anlattın oradan? Nasıl anladın ki YouTube'dan o kadar?
Ben şöyle zaten bir temelim vardı. Hiçbir temelim yoktu da hani dershaneye gitmedim diyemem ama bir temelim vardı.
Tamam.
YouTube'dan belirli bir hocalar belirledim.
Hı hı.
Özel bir kütüphane de vardı. Oraya git gel yapıp hani hem böyle çalışma ortamından uzak kalmadım hem de işte kendimi YouTube'daki şeylerle motive ettim.
En çok şey soruluyor. Peki tamam, YouTube'dan bir süreç başladı ama planlar, planlı biri olduğunu aslında mecburen oldun.
Aynen. Planlar sizin sayenizde işte.
O kadar planlı mıydın o seksen doksan bin dönemlerinde?
Yok, hiç plan değilim. Hatta böyle şeydi, işte bu pazartesi başlıyorum falan. Ayın birinde kesin başlıyorum.
Hiç bitmiyor pazartesi. Hangi bakayım bir gelir falan.
Aynen. Yani salı günü mesela haftaya pazartesi kesin başlıyorum kafası var.
Ama planlarda ben hep şunu gördüm Ayça'da. Evet hani mükemmel değildin hani ilk zamanlar, hatta böyle zorlanıyordun, belki birçok şey kalıyordu ama sonra sonra iyice sistem oturdu.
Değildim.
Hatta bazı haftalar hatırlarsın benim plan yapmama gerek kalmadı. Ben aslında YouTube'dan bu yüzden çabalıyorum. Hani birçok insan hani şey diyebilir ya ne güzel Gri Koç'tan destek almış ya, geçin burayı. Birazdan Gri Koç'tan destek almamış birini de alacağız buraya, değil mi Sena? Evet. İyi, arkadan ses geldi. <laughs> Yani demek istediğim nokta şurası. Planlama yapmayı öğrenince gerisi zaten geliyor. Tek bir şey kalıyor, duyguları yönetmek. İşte sen orada ne yaşadın?
Evet. Hocam şimdi o planlamaya gelecek olursak ben planlamada böyle şey yapıyordum. Önceden hani e, pazartesi salı yazardım, sonra birden cumaya atlardım falan. <laughs> Çarşamba perşembe yok ama benim o aradaki boşluğu görmem için e, bu sene şöyle yaptım. Hani çarşamba perşembeyi de yazdım. Oradaki boşluklarımı gördüm. Evet ben çalışmamışım. Zaten çalışmayınca moraliniz de bozuk oluyor. Çalışmaya başlayınca e, kafanızı da yastığa çok rahat koyuyorsunuz.
Kesinlikle ve bunu bir defterde görmek her zaman daha mantıklı değil mi? Yani çünkü boşluk var ve acı çekiyorsun.
Evet.
Bazen doluluk var ve motive oluyorsun. Bak bunları yaptın.
Aynen.
Hele bir de şimdi Ayça'nın ilk geldiğinde en baştan şeyleri yazmıştık ya. Şimdi tamam kızma ama seksen bir bin doksan bin sıralamaları yazmışız. Netler cidden kötü. Yani sana göre kötü.
Çok kötü. Bana göre.
Yanlış anlaşılmasın. Bazı arkadaşın hedefi olabilir. Asla onu eleştirmem. Şimdi sonra bir baktık sosyal mesela. İyi bir gözlem yaptık seninle. Sosyal hep aynı. yedi yıldır mı aynı? on yedi yıldır mı? Cidden Ayça niye öyle mesela yükselmedi sosyal?
Hocam yani sosyali ben biraz panikle şey yaptım. Mesela sosyale başlıyordum. Dedim benim çalışmam gereken bir matematik dersi var. Hemen ona yönelmeliyim. Sürekli sürekli yarım bırakıyordum.
Hmm.
Matematiği yarım bırakmadığım için matematik yükseldi ama sosyali sürekli değiştirdiğim için. YouTube'da mesela bir öğretmen buluyordum çalışacağım.
Tamam.
Hani ondan dinliyordum dinliyordum. Sonra aa bu daha güzel anlatıyormuş falan. <laughs> Baştan tekrar böyle sürekli yarım bırakıyordum.
<laughs> Bir de buna bakalım falan.
<laughs> Aynen.
Ama kritik bir nokta var cidden Ayça'yla bir baktık. Edebiyat tarafı hele Allah'ım o yedi yanlış sekiz Allah'ım bu nedir ya falan böyle bir dönem çok gıcık bir hal almıştı değil mi?
Evet.
Geliyor mesela otuz ikiye yedi mesela otuz ikiye sekiz, otuz bire dokuz falan hep aynı modda. Artık bir noktadan sonra dedik ki matematik yükseliyor. Sen onu keşfettin ve matematikte bir mailin de vardı. Her ne kadar geometri o kadar istekli olmasan da. Orada ne yaşadın? Birazcık anlatsana bize orayı.
Hocam matematik benim hani öğrendikçe yapabildiğimi gördüm. Zaten ben T Y T matematik benim çok korkuyordum. A Y T matematiğe her zaman güveniyordum çünkü bir bilgi gerektiriyor, formüller falan.
Evet.
Bir şekilde yapıyordum. Ama T Y T matematik süre sıkıntısı, işte o, o problemleri anlama falan benim açıkçası çok fazla stres olmama sebep oluyordu.
Hı Hı.
Bu yüzden çok fazla kendimle konuştum. Yapabileceğimi kendime inandırdım.
Onu nasıl yaptın ya? Kendimle konuştum dedin ya.
Kendimle konuştum, şöyle yaptım. Mesela bir tane kitap okumuştum, kişisel gelişim kitabı. Bu arada yıl içinde kendinizi geliştirmek için kişisel gelişim kitapları okumanız gerçekten çok faydalı olur.
Değil mi? Bazı mizaç tiplerine hakikaten çok fayda sağlıyor.
Bana bayağı, evet.
Sen hiç okudun mu sen?
Ben bir tane okumuşumdur. Hocam onu da çok bir hocam önermişti. Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Evet.
Ha, İlber Hoca'nın kitabı.
İlber, aynen. Onu okum.
Tamam, süper. Okuduğunu hatırlıyorsun ama. Tamam, güzel. Buyur.
Ben de Bilinçaltının Gücü diye bir kitabı okumuştum ve e, çok fazla şey kattığını düşünüyorum bana.
Bu güzel bir kitap. Beyin inanıyor değil mi? Zaten sanal bir başarı yolculuğu.
Evet.
Çünkü pandemi süreci, evlerdeyiz, duygular, her şey sanala döndü bir dönem. Ve burada mecburen bazı şeyleri somutlaştırıp hayır bu iş olacak. Hatta bizim aramızda bir hashtag şeyi vardı. O video çekilecek diye değil mi?
Aynen.
Mecburduk yani bunu çekeceğiz bir şekilde diye.
Evet.
Ve şu an buradasın. Bu nasıl bir duygu? O kadar konuşup konuşup al buradasın.
Bu çok güzel bir duygu.
Ne yapacaksın şimdi? <laughs> Hadi.
Yani geçen sene ben de o videonun karşısından böyle ağlayarak izliyordum falan. İşte neler yapmışlar diye, ben ne yapacağım diye çok çaresizdim. Ama şu an çok mutluyum ve o bir senenin nasıl geçtiğini bile hatırlamıyorum. Çok da keyifli geçti açıkçası benim için.
Evet. Çok keyifli. Ben acayip keyif aldım süreçten. Yani özellikle ben buradaki her öğrenciden sonra yok ya cidden her işin bir stresi oluyor tabii ama çok güzeldi.
Evet.
Son nokta buradasın. Ne düşünüyorsun şu an? Ne yazmayı istiyorsun?
Buradayım, yani mutluyum. <laughs> Bir de şey diye gelmedim, hani ben sıralamam çok mu iyi?
Heh.
Böyle afişlere böyle resimlerim asılır. Hayır, çok iyi değil. Ama e, beni açıkçası mutlu etti.
Ama niye göre iyi değil? Niye öyle dedin ki?
Ya şöyle hocam, hani e, daha iyi bekliyordum. Daha kötü geldi ya.
O açıdan diyorsun.
Zaten hep bir doyumsuzluk olur.
Doymuyorsun sen. beş bin gelse niye üç bin?
Evet.
üç bin gelse niye ki? Bak biraz da sen o da büyük ihtimal şey diyecek. Ya hocam iyi değil ya falan diyecek.
Aynen. Ya böyle demek belki kötü bazı insanlar.
Evet, şimdi tepki gelecek muhtemelen.
Yok estağfurullah. Bence bu son yılın da etkisi ama. Herkes çünkü iyi netler yaptı ve sıralamalar biraz geride kaldı ya ona göre istinaden düşününce e, gibi.
Evet. Aynen. Hani benim beklediğim bu değildi diyeyim. Aynen. Yani öyle.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Peki o zaman şu anda seni dinleyen birçok T M C, mezunun arafında olan ya da kesin kaldım ama nereden başlayayım ki sen nerede nasıl başlamışsın hatırlıyor musun o günleri?
Ben nasıl başladım? İşte zaten biliyordum bir şekilde kalacağımı.
Hı hı.
Ailemi de buna inandırdım. İşte ben mezuna kalıyorum.
İnandırdım.
<laughs> Aynen. Bir de Ağustos şöyle, yani ben aslında erken başlamak isterdim.
Ağustos muydu başlangıç yeniden?
<laughs> Ama pek erken başlayamadım. Erken başlasam şöyle yapmak isterdim. Hani tek bir dersi diyelim geometri benim en sıkıntılı olduğum geometriydi.
Ki onunla çok iyi mücadele ettin ama.
Evet, onda da bayağı iyi yaptım diye düşünüyorum.
Süper.
İşte e, geometri diyelim, o konuyu e, dersi halledip e, kafam rahat bir şekilde tamamen bütün derslere odaklı başlamak isterdim. Ama öyle yapmadım <laughs> tabii ki sorarsanız.
<laughs> Hala hatalarım var.
<laughs> Aynen.
Bir daha girsem falan.
<laughs>
Ama şey yapalım inşallah. Eğer ki gençler mutlaka isterlerse mesela dersleri basamak basamak nasıl hallettiğini. Mesela matematik bir dönem geçtiğimiz yıllara bakıyoruz. on beş on altı netlerde sınavda yaptığı net. Son yıl mesela otuz nete çıkış var.
on, on net hocam, on beş net olsa iyi.
O hatta doğru on iki on üç net falan değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Ya ciddi bir yükseliş var. Hem T Y T tarafında hem A Y T tarafında.
Evet.
Belki bunları da ayrı ayrı videolarda seninle oturup konuşabiliriz.
Aynen, isterlerse söylerim.
Nasıl planlar yaptığını, hatta planlama defterleri şu an ofiste duruyor. Yani onları belki gösterebiliriz gençlere.
Evet.
Ya bunların hepsini anlatmakta büyük fayda var. Çünkü önce bu hikayeyi anlatmak, sonra da alt detayları zaten isterse T M C Life'a detaylı bir şekilde konuşmakta büyük fayda var.
Tabii.
Son sorum şu. Onlara tavsiye demeyeceğim ama içinden gelen bir şeyler var mı? Yani şu anda geçen iki sene aslında sana konuşuyorsun. Ne derdin oradaki Ayça'ya?
Aynen. Ya etrafınızda çok fazla eğer sıralamanızı geri çektiyseniz ya da sıralamanız sabit kaldıysa çok fazla işte örnek olacak. Hani işte bu ikinci seneye kalmıştı, işte geri çekmiş tekrar başaramamış ya sende de olursa falan bir şekilde imalar falan olacaktır.
Hı hı.
Ama ben yaptım mesela, bunu size söyleyebilirim. Hani kötü örneklere odaklanmaktansa iyi örneklere odaklanmanız sizin daha faydanıza olur ve hani hayatınızı başkalarının yönlendirmesine de izin vermeyin diyorum.
İyiler. Çok güzel. Teşekkür ediyorum Ayça'ya. Vallahi bir yıldır hayalini kurduğumuz şeyi şu an başardık.
Evet.
Ben de bir rahatladım şu anda <laughs> falan dermişim. Ama diğer videolarda da belki yine görüşürüz inşallah seninle. O detay videoları da çekeriz.
İnşallah. Hı hı.
Ee, nereye yazmayı düşünüyordun onu cevaplamadın. Hukuk, psikoloji, P D R falan ne var aklında?
Ya onlara pek girmeyelim ama hukuk düşünüyorum.
Tamam.
Aynen.
Hayırlısı olsun bakalım.
Evet.
Peki. İleride sizleri de haberdar ederiz Ayça'nın nereye gittiğiyle <laughs> alakalı falan dermiş. O zaman çok teşekkür ediyorum Ayça. İyi ki geldin.
Ne demek hocam?
Bu videoyu da gençlerle buluşturduk. Ee, arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Mücadele öyküleri aynen devam edecek. Sıradaki konuklarımız arka arkaya sizlerle olmaya devam edecek. Saçma bir son oldu. Ayça veda dersen böyle sen bitir, ben bitiremedim.
Evet. Görüşürüz. <laughs>
<laughs> O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle.
Görüşürüz.